Arkadaşlar merhaba, ben Ayşe Hoca. Tahmin edersiniz ki bu videoda tamlamalardan bahsedeceğiz sizinle. Biliyorsunuz tamlamalar isim tamlamaları ve sıfat tamlamaları olarak ikiye ayrılacaklar. Geçen videoda sıfatın genel olarak tanımından bahsetmiştik. Nelere sıfat diyoruz, ismin önüne gelmesi vesaire bunlardan bahsetmiştik bir önceki videoda. Şimdi de sıfatların en temel kullanımlarından biri olan sıfat tamlaması ile başlayacağız. İsim tamlaması ve bunun başlıklarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Bununla birlikte videolarda izlenme oranları bu özellikle altıncı sınıflar için çektiğim videoda çok düşük. Lütfen videoları düzenli şekilde izleyip not tutunuz. Geldim hemen tamlama nedir diye başlıyorum. Tanımıyla başladım. İki ya da daha fazla sözcüğün birbirine değişik ilgilerle, yani değişik yollarla tamlamasına, tamamlamasına ya da bağlanmasına da diyebiliriz arkadaşlar. Bağlandığı söz gruplarına ben bu şekilde tamlama diyorum. Tamlamaları dediğim gibi iki temel başlıkta inceliyorum ben. Bir diyorum ki sıfat tamlaması olabilir tamlamalar ya da isim tamlaması olabilir diye ikiye ayırdım. Sıfat tamlamalarına gelecek olursam, sıfat tamlaması dediğim gibi geçen derste anlatmıştım. Sıfat diyebilmem için benim bir kelimeye öncelikle ismin önüne gelmesi gerekiyor. Yani şuradaki ismin demeyeyim, isim diyeyim şuraya. Önce benim mutlaka bir ismim olması gerekiyor arkadaşlar. Şurada bir isim olacak. İsmimin nitelediği mutlaka bir sözcük olacak. Bakalım, bir sıfatın kendisinden sonra gelen bir adla oluşturduğu söz grubuna sıfat tamlaması denir. Bu tamlamalarda sıfat adı niteler ya da çeşitli yönlerden belirtir diyor. Hatırlıyor muyuz niteleme sıfatı, belirtme sıfatı diye zaten biz bunun anlatmıştık geçen videoda. Burada da nasıl konusuna genel olarak cevap vereceğim arkadaşlar. Nasıl, nasıl şöyle, nasıl böyle gibi gibi yorumlar yapacağım. Yani yaşlı çınar gölgesiyle insanları asırlardır serinletiyordu dediğim kısımda şurada eğer bunu bir tamlama olarak düşüneceksem bir sonraki kısımda tamlayan ve tamlanan eklerine bakacağım ama tamlayan ve tamlanan olarak düşüneceksem iki başlıkta incelersem yaşlı çınar, nasıl çınar, yaşlı çınar şeklinde arkadaşlar ben bunu niteliyorum. Sıfat diyorum. İsmim burada çınar. Nasıl çınar, yaşlı çınar diye bunu niteledim. Örneklerim devam ediyor. Bahar gelince kırlar sarı papatyalarla dolar dedim. Sarı papatyamı buldum burada. Sıfat dedim. Şurada papatya isim. Nasıl papatya, sarı papatya diye yine burada bunu niteledim. Yani nasıl sorusuna cevap verdim yine farkındaysanız.
Nasıl sarı, mavi, neşeli, üzgün gibi gibi bunlarla alakalı sıfatlarım bulunuyor. Gökyüzü birden kapkara bulutlarla kapandı. Bulutlarla kapandı dedim. Kapkara bulut kısmında arkadaşlar nasıl bulut, kapkara bulut diye devam ettim. Burada bahsettiğim şey nasıl olduğu, yine ismim var burada mutlaka. İsimden önce gelen kısımlarıma da sıfat diyorum. Çok basit. Cümlede bulması da son derece kolay arkadaşlar bunu. Sıfat tamlaması dediğim gibi genel olarak zaten bundan oluşacak. Zaten bizim sıfat olarak anlattığımda, niteleme sıfatı olarak anlattığım her şeye ben aynı zamanda sıfat tamlaması diyeceğim. Yani bugün aslında sıfatlarla alakalı söyleyeceklerim genel anlamda bu şekilde. Daha sonrasında bugünün önemli olan kısmı, daha çok üstünde duracağım kısmı ise isim tamlaması. En az iki adın değişik ilgilerle birbirine tamamlanarak, tamamlayarak oluşturduğu söz gruplarına ben isim tamlaması diyeceğim. Yani bunun gibi nasıl sorusuna cevap vermeyeceğim. Bunun bağlanma yolları olacak hatta. Yağmurdan sonra evin çatısı akmaya başladı diyeceğim. Evin çatısı. Burada arkadaşlar bahsettiğim örnekteki gibi biraz öncekinde ev, in, çatısı. Burada kullandığım arkadaşlar eklerime ben tamlayan ve tamlanan ekleri diyeceğim. İlkinde evin çatısı olarak aldığımda evin kısmındaki ekime tamlayan, çatısı olan kısma da bunu tamamlayan gibi düşünebilirsiniz. Tamlanan eki diyorum. Yani ikisi de isim. Evin çatısı, kapının kolu. Bunun çok basit bir örneğidir bu ve her şeyde kullanılır. Kapının kolu gibi kullandığım kelimeler arkadaşlar ben isim tamlaması diyorum. Okul, öğrenciler okulun penceresini süsledi. Okulun penceresi burada yine dikkatinizi çekti. Şurada biraz önce bahsettiğim arkadaşlar tamlayan ve tamlanan eklerinden bahsediyorum. Eklendiği kısma, yani eklendiği isme başka bir ad arasında ilgi kuran eklerimden bahsediyorum. Bu kapının, evin dediğim kısım. Hatta örneklerini de yazalım. Kapının, şurada bir saniye. Kapının, evin gibi kullandığım kısımlarda şuradaki nın, nin eklerim ya da ın, in olarak kullandığım eklerime ben arkadaşlar tamlayan diyorum. Yani ilk yaptığım nın, nin eki alan kısımlarıma tamlayan, daha sonra kelimeyi tamamlayan kısmıma ise tamlanan diyeceğim. Burada kapının kolu dediğimde kola gelen U harfine ya da kapısı dediğimdeki burada kullandığım S harflerine ben aynı şekilde tamlanan eki diyeceğim.
Kolay diye düşünüyorum. Zaten aklınızda bu kalmıştır diye düşünüyorum. Hocanın dersi mesela. Hocanın dersi gibi. Buradaki kullandığım nın ekiyle dersindeki i harfiyle yine isim tamlamasını oluşturuyorum. Ama isim tamlamalarının da arkadaşlar oluşmasıyla alakalı farklı durumlarım var. Nasıl yani? Ben isim tamlamalarını dörde ayırıyorum. Bunların oluşumuyla alakalı dört farklı başlıkta inceliyorum. Yani diyorum ki isim tamlamaları belirtili isim tamlaması olur, belirtisiz isim tamlaması, zincirleme isim tamlaması ya da takısız isim tamlaması diye dörde ayrılır. Şimdi hemen bakalım isim tamlamalarından ilkine, belirtili isim tamlaması. Belirtili de ne diyeceğim biliyor musunuz arkadaşlar? İkisinde de ek var. İki kelimede de ek var. Ne demek bu? Tamlayanın ve tamlananın tamlama ekleri aldığı ad tamlamalarıdır, isim tamlamalarıdır diyor. Yani ikisinde de mutlaka benim neyim var? Ekim var. Bu tür tamlamalarda belirgin bir aitlik ilgisi vardır. Yani kimin olduğunu, ait, kime ait olduğunu belirtir diyor. Kimin aitlik ilgisi vardır. Tamlayanın tamlayana ait olduğunu da belirtiyor. Okulun müdürüne başarılarından dolayı ödül verildi dediğimde burada dikkat edeceğim benim arkadaşlar okul, un, müdür, ü. Tamlayan kısmımda da ek var. Şurası tamlayan kısmım, şurası tamlanan kısmım. Burada da ekim var, burada da ekim var. O zaman ona belirtili isim tamlaması diyorum, diyoruz. Gelişmiş toplumlar sanatın değerini iyi bilir. Sanatın değeri olarak alacak olursam da sanatın değeri yine aynı şekilde burada iki ekimde de iki kelimemde de eklerimin olduğunu görüyorum. Burada belirtisiz isim tamlamasında ise arkadaşlar daha çok aslında bahsedeceğim şey benim bir tanesi ek alacak, bir tanesi ek almayacak. Hangisi bakalım? Tamlayana ek almayıp sadece tamlanan, tamlananın iyelik eki aldığı tamlamalardır diyor. Ben ilk önce yazdığımı şuraya tamlayan demiştim. Şu kısmım tamlanandı. Tamlayanda hangi eklerim vardı benim? In, in, nın, nin gibi kullandığım ekler. Tamlananda ise I, i, u, ü gibi ya da s, si gibi kullandığım ekler vardı. Bana diyor ki belirtisizde. Belirtisiz yani çok da bir şey yok. Çok da bana detay verecek bir belirtisi yok. O yüzden tamlayana ek almayacak. Yani burası ek almayacak. Burası ek alacak. Bahçedeki elma ağacı geçen ay kurudu. Elma ağacı. Elma Ağacı. Burada kullandığım arkadaşlar elma benim zaten isim. Herhangi bir ek almamış. Ağacı dediğimde ise ağaç kelimesini ı ekini almışım. Yani tamlananım ek almış. Çocuğa okul çantası almak için diyor. Okul çantası. Okulum burada, çantam burada. S ekimi de yine tamlayana değil arkadaşlar, tamlanana aldığıma dikkat ediyorsun. Belirtili de iki tane S kalıyordu. Belirtisiz de sadece tamlanan. Sadece tamlanan ek alır. Tamlayan ek almaz arkadaşlar burada. Zincirleme yapması en güzellerinden biri. Fark edersiniz zaten zincirleme isim tamlamasını genellikle. Öncelikle tanımıyla başlıyorum. En az üç adın, diğerlerinde en az iki idi biliyorsunuz ki burada en az üç. üç adın tamlayan ve tamlanan ekleriyle birbirine bağlanmasıyla oluşan söz grubuna ben zincirleme diyorum arkadaşlar. Zincirleme isim tamlaması dediğim gibi en az üç tane olması gerekiyor. Birkaç veli okul müdürünün odasında oturuyordu. Okul müdürünün odası. Gördüm şuradan nün odası şeklinde, müdürünün odası gibi kullandım. Burada arkadaşlar benim hepsinde ek olmasına gerek yok. Burada bağlanma gerçekleştiği için okul müdürünün odası nereden bahsediyorsam bunlar zaten bir kelime bütünü olarak kullanılıyor. O yüzden dolayısıyla ben buna zincirleme isim tamlaması diyorum. Şehrin ulaşım sorunu yapılacak çalışmalarla giderilecek diyor. Şehrin ulaşım sorunu. Burada arkadaşlar bahsettiğim şu, bir daha söyleyeyim şurayı. Burayı istersen ben müdürün odası şeklinde de kullanabilirim. Ya da şehrin ulaşım sorunu değil de şehrin sorunu olarak da kullanabilirim. Ama buradaki araya aldığım kelimeyle beraber ben bunu zincirleme isim tamlaması yapıyorum arkadaşlar. Şehrin sorunu, buradaki eklerimi gördük. Zaten bir sonraki kısımda zaten sorularla beraber çözdüğümüzde çok daha iyi anlayacaksınız. Takısız belki duymuşsunuzdur arkadaşlar ama genelde sıfatla karıştırılıyor. Çok kısa size vermek istedim. Hani gördüğünüzde şaşırmayın diye. Genelde konu kısımlarında çok anlatılmıyor ama bilin istiyorum. Takısız ad tamlaması ise bir şeyin arkadaşlar neyini belirtiyor biliyor musunuz? Neyden yapıldığını. Neyden yapıldığını bildirir.
Ne demek bu neyden yapıldığını bildirir? Bu tür tamlamalar ya tamlayanın neyden yapıldığını ya da benzerlik ilgisi kurarak tamlananın neye benzediğini belirtir diyor. Takısız isim tamlamalarına ek almadığından biçim olarak sıfat tamlamasına benzerler. Bu yüzden takısız ad tamlamalarını sıfat tamlamalarıyla karıştırmamak için bu ilgiler göz önünde bulundurulur diyor. Yani bunu sıfat tamlaması olarak karıştırmaman için dikkat etmen gereken kısım bunun neyden yapıldığı, hangi maddeden yapıldığı. Hangi maddeden yapıldığı. Ne demek istiyorum bunu söylerken? Cam kavanoz, taş köprü, altın bilezik, plastik kova örneklerini vermişim. Kavanozun, yani şuradaki isim kısmındaki kavanozun camdan yapıldığını, köprünün taştan, bileziğin altından ya da kovanın plastikten yapıldığını söylemek istiyorum aslında burada. Bahsettiğim kısımlarda fark ettiyseniz takısız isim tamlamalarında arkadaşlar anlattığım aslında tamamen neyden yapıldı. Aklında bulunsun. Yani belirtili belirtisiz zincirleme kadar değil ama burada sıfatla karıştırıldığı için açıkçası önemli bir durumu söz konusu. Hemen diğer kısma geçtim. Bir saniye. Burada arkadaşlar özelliklerinden bahsediyorum isim tamlamalarının. Bakacak olursam şimdi özelliklerine, isim tamlamalarında tamlayanla tamlanan yer değiştirebilir diyor. Ne demek bu aslında? Ben normalde tamlayana ne demiştim arkadaşlar? İlk başta tamlayan bizim gördüğümüz örneklerde, şu kısımda ise tamlanan vardı. Ama ne diyor? Bazı durumlarda diyor tamlayan ve tamlanan yer değiştirebilir. Örneğe bakayım. Savruluyordu yeleleri rüzgarda bu güzel atın diyor. Yeleleri rüzgarda bu güzel atın. Yeleleri ve atın. Normalde bu ne arkadaşlar biliyor musunuz? Atın yeleleri rüzgarda savruluyordu diyebilirim. Bu şekilde devrik bir cümle yaptıysam eğer bunu yer değiştirebiliyorum. Yani şuradaki tamlanan eklerimden olan ı, i, s gibi ekler ya da tamlayanındaki n, nin eki yer değiştirebiliyor. Buradaki atın dediğim kısmım tamlayan, buradaki kısmım ise tamlanan. Bunları karıştırmamanız için arkadaşlar yani bu şekilde değişebildiğini de bilmeniz gerekiyor. İsim tamlamalarında bir tamlayan birden fazla tamlanana bağlanabiliyor. Bir tamlayan, bir tamlanan da birden fazla tamlayana bağlanabiliyor arkadaşlar. Bu tepelerin rüzgarı fırtınası hiç dinmezdi diyor. Tepelerin rüzgarı Tepelerin fırtınası şeklinde tepelerin rüzgarı, tepelerin fırtınası. Burada atın kısmında tamlayan dedim buraya. Şurada tepelerin rüzgarı dediğim kısmım ise tamlanan. Tepelerin fırtınası dediğim kısmım yine tamlanan. O zaman ne diyorum? Ben bir tamlayan ekiyle, yani şurada kullandığım tamlayan ekiyle beraber iki farklı kelimeyi birbirine bağlayabiliyorum. Ya da istersen diyor sadece bir tamlananla iki farklı tamlayanı da birbirine bağlayabilirsin. Bu özellikler önemli sorularda karşınıza çıkar arkadaşlar bunlar. İsim tamlamalarında tamlayanla tamlamanın arasına değişik türde farklı sözcükler girebiliyor. Uzun süre köyün çıplak tepelerini seyretti. Köyün tepeleri. Burada bahsettiğim kısım köyün tepeleri aslında arkadaşlar. Buradaki köyün tepeleri belirtili isim tamlaması şuradaki kısmıyla. Ama araya çıplak kelimesi de girmiş. Köyün çıplak tepeleri olarak da almışım ben bu kelimeyi. Diyorum ki aralara bazen bu şekilde kelimeler girebilir. Nasıl e, nasıl tepeler çıplak tepelere olarak da araya bir sıfat girmiş. İsim tamlamalarında tamlayan veya tamlanan ya da her ikisi de bir sıfat tarafından nitelenebiliyorlar. Nasıl? Çocuğun büyük hayalleri vardı. Bakacağım şey ne? Çocuğun hayalleri. Buraya ortaya ne gelmiş? Sıfat. Aynı şurada ikinci örnekte, pardon şu örnekte olduğu gibi araya bir sıfatım gelmiş. Aynı şey arkadaşlar bunlar. İsim tamlamalarının arasına dediğim gibi sözcükler girebiliyor. Bazı durumlarda sıfatlar girebiliyor. Dikkatinize çekerim. Şuradaki kısım da önemli. Tamlayan ve tamlananın birbirine e, eşleşmesi durumu da önemli. Tek bir tamlayan iki farklı tamlananı niteleyebilir. Bir diğer arkadaşlar kısmım ise isim tamlamaları bazı durumlarda tamlayan ya da tamlanan düşebiliyor. Resimlerini gördüm ve çok beğendim. Şimdi buradaki resimlerini kısmında böyle bir, bir olaylar var. Demek istediğim ne benim biliyor musunuz arkadaşlar? Senin resimlerini çok beğendim diyeceğim aslında. Diyemedim. Senin resimlerini çok beğendim demek istiyorum.
Şurada ama senin kısmını oyundan çıkartmışım. Sadece resimlerini demişim. Ama ben bu cümleyi okuduğumda cümlenin gidişatından buradan senin kelimesini görebiliyorum. Dolayısıyla şuradaki kelimem, yani benim tamlayan olarak kullandığım kelimem düşmüş. Sadece neyim kalmış elimde? Tamlananım kalmış. O da diyor ki bazı durumlarda bu düşebiliyor. Ama notum var. Tamlayanı veya tamlananı düşmüş kullanımlar ad tamlaması yani isim tamlaması sayılmıyorlar. Bu tip sorularda tamlayanı veya tamlananı düşmüş ifadesi mutlaka kullanılıyor. Yani diyor ki size aşağıdaki ifadelerden hangisinde tamlayanı düşmüş bir e, tamlama vardır, bir cümle vardır gibi size bunu mutlaka söylüyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Güzel sorular çıkar arkadaşlar buradan. Adıllar da tamlama kurar. Adıllar ne demek? Adıl ne demekti? Adıl arkadaşlar zamir demek. Zamir ne demek? İsmin yerine kullanılan. Şu kısma yazalım. İsmin yerine kullanılan demek aslında zamir. Dün onun kitabı bizde kalmış diyor. Onun kitabı, Ali'nin kitabı. Zamirlere ne diyordum? Ben, sen, o, biz, siz, onlar diye ben bunları alabilirdim. Zamirlerde de şurada onun kelimesi, onun kitabı olarak ben bunu Ali burada olmasa da kullanabilirim. Şuraya tamlayan derim, buraya tamlanan derim. Yine cümlemi düzeltebilirim. Ad tamlamaları bir sıfat tarafından nitelenebilir veya belirtilebilir diyor. Burada hepsi arkadaşlar yolcu gemisi olarak aldım. Bir öncekinde ortasına gelmişti. Burada nasıl yolcu gemisi, büyük yolcu gemisi diye sıfatı başa getirip tüm tamlamayı niteleyebiliyorum. Zaten bildiğiniz bir konu olduğu için arkadaşlar böyle ufak bir hatırlatma yaptım. Önemli konular bunlar çünkü ve sürekli karşınıza çıkıyor. Şimdi birkaç soruyla da bunu pekiştirmek istiyorum sizi çok sıkmadan. Hemen sorulara bakalım. Buna göre masmavi gökyüzünü ve neşeli kuşları gördüğüm için çok sevindim cümlesindeki isimler aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diyor. Varlıkları ve kavramları karşılayan sözcüklere de isim deniyor biliyorsunuz ki. Bunların hepsini arkadaşlar bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesindeki sorulardan aldım. Direkt olarak bizim konumuzla alakalı olduğu için. Önceliğim tabii ki isimleri bilmek. İsimler neler arkadaşlar? Buradaki sıfatlar, zarflar gibi kelimelerin dışında kalan, doğada gördüğüm varlıkların çoğuna ben zaten isim diyorum. Onların önüne gelen kelimeleri de sıfatlayacağım. Masmavi gökyüzünü.
Nasıl gökyüzü? Masmavi gökyüzü. Buradaki arkadaşlar isim kısmım gökyüzü, masmavi kısmım ne? Sıfat. Neşeli kuşlarım, ismim kuşlar. Nasıl kuşlar? Neşeli kuşlar buradan sıfat. Gördüğüm için çok sevindim diyor. Sevinmek burada fiil, isim değil. Gördüğüm fiilimsi. İçinde edat olduğu için arkadaşlar iki farklı ismim var burada. Hangisi? Gökyüzü ve kuşlar olarak buldum cevabım, yani Bursa. Bir diğer soruma geldim. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi yukarıda açıklaması verilen isim çeşitlerinden herhangi birine örnek olamaz? Beş duyudan herhangi biriyle algılanabilen isimlere somut isimler. Dünyada benzeri bulunmayan varlıkları karşılayan isimlere özel isimler. Çoğul eki olmadığı halde birden fazla varlığı karşılayanlara da topluluk ismi denir diyor. Boncuk bugün kafese koyduğum yemleri yemedi. Boncuk kafese koyulduğuna göre büyük ihtimalle kuş. Yani boncuk nasıl bir isim? Özel bir isim buldum. Memleketi hasreti hep memleket hasreti hepimizi derinden yaralıyordu diyor. Hasret sanırım ki çok somut bir isim değil. Hasret nasıl bir isim arkadaşlar? Soyut bir isim. Somutta ne arıyorum çünkü beş duyu organından en az biriyle tanımam lazım. Bizim takım bir türlü istenen oyunu sergileyemedi diyor. Takım burada arkadaşlar topluluk olarak verilmiş tabii ki. Çantasındaki ipek mendili kardeşine verdi dedi. Buradaki kullandığım mendil de benim arkadaşlar somut olarak görebildiğim, hissedebildiğim bir durum. O yüzden ben burada hasret kelimesini soyut isimler başlığı altında alıyorum. O yüzden cevabım arkadaşlar Bursa. Üçüncü soruyla devam ediyorum. Bu parçada numaralanmış sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şelalenin uğultusu rüzgarın eşiyle, esişiyle bize kadar geliyor diyor. Uğultu kelimesi soyut bir isim mi? Bilmiyorum. Sanki kulaklarımla duyarsam somut olur gibi geldi ama bilmiyorum. Çamların mırıltısı. Çamlar olarak kullandım burada. Çoğalttım bunu. Doğru. Keskin bir kekik kokusu ortalığı doldurmuştu. Deniz yerden bir kozalak aldı. Bu artık ne bir isim, özel isim. Dolayısıyla burada bir çocuğun ismi. Kozalak aldı dedim. Herhangi bir kelime olduğu için cins isim sayıyorum. Ama uğultu burada arkadaşlar. Ben bunu kulaklarımla duyduğum için buna soyut isim diyemem. Bu somut bir isim.
Hemen bir diğer soruma baktım. Tamlayanın ilgi eki, tamlananın iyelik eki aldığı isim tamlamalarına belirtili isim tamlaması deniyor. Daha sonrasında da belirtisiz isim tamlamasının tanımını vermiş burada. Neydi? Tamlayan ya da tamlanan ikisi birden ekimi alırsa benim, yani ikisinde de ek varsa eğer buna ne diyordum? Belirtili. Sadece tamlanan kısmında, yani şu kısımda ekim varsa da belirtisiz diyordum arkadaşlar. Bana belirtisiz isim tamlamasını soruyor. Yolun sonu görünmeye başladı. Yolun sonu. Yolun sonu. Bu nedir? Belirtili isim tamlaması. Derenin şırıltısı bütün vadiyi sarmıştı. Derenin şırıltısı. Bu nedir? Belirtili isim tamlaması. Havanın sıcaklığı. Yine burada buldum. Belirtili isim tamlaması. Ama oyun odası çocukları pek heyecanlandırmıştı derken oyun odası arkadaşlar şurada sadece tamlanan kısmım ek almış. Dolayısıyla ben buna ne diyorum artık? Belirtisiz isim tamlaması olarak Denizli'ye işaretliyorum. Bazı isim tamlamalarında tamlayan, tamlananın neyden yapıldığını belirtiyordu diyor. Neden yapıldığını. Ne ben size anlattım bunu, takısız isim tamlamasını soruyor bana. Aşağıdakilerden hangisi bu özellikle bir isim tamlaması değildir diyor. Yani hangisi takısız isim tamlaması değil. Ayva reçeli. Reçelin ayvadan yapıldığını belirttim. Mısır unu. Bu unun mısırdan yapıldığını belirttim. Biber salçası. Burada kullandığım salça kelimesi biberden yapılıyor. Dolayısıyla burada da var. Ama bal arısı. Bal ve arı kelimeleri arkadaşlar. Burada sadece tamlanan ek aldığı için buna ne diyorum biliyor musun? Belirtisiz isim tamlaması diyorum. Yani yukarıdaki takısız isim tamlamasıyla konunun bir alakası yok. O yüzden cevabımı Adana olarak işaretledim. Bu parçadaki numaralanmış tamlamalardan hangisi sıfat tamlamasıdır dedi. Yaz günü, serin sular, denizin derinlikleri, piknik sepeti. Ne dersiniz, ne düşünürsünüz? Burada arkadaşlar yaz günü. Yaz günü. Bu ne? Yaz ve gün kelimeleri. Bunu birleştirmişim. Bu aslında ne? Belirtisiz isim tamlaması. Denizin derinlikleri. Belirtili isim tamlaması. Piknik sepeti. Burada ne yaptım? Sepeti kısmında sadece buraya ek alarak yine bunu belirtisiz isim tamlaması yaptım. Ama serin sular.
Nasıl sular? Serin sular dedim. Şurada sıfatım var. Şurada ise ismim var. Dolayısıyla benim sıfat tamlaması olarak aldığım kısım arkadaşlar Bursa. Yani iki. Bu video, e, bu arkadaşlar soruyla beraber e, videonun sonuna geldik. Tekrar eğer yapamadığınız, ulaşamadığınız bir soru varsa mutlaka bana geri dönüş yapmanızı istiyorum. Lütfen notlarınızı düzgün şekilde alıp bana geri dönüş sağlayın. Ve dediğim gibi videoların lütfen izlenmesini yükseltin. Görüşürüz tekrar, hoşça kalın.